1488'de kuşların uçuş mekaniğini inceleyerek kanat çırpma hareketi, hafif ve tüylü kanatlar gibi birçok özelliği bulunan ornithopteri tasarlayan dünyaca ünlü resimlere imzasını atan mucit kimdir? A. Donatello, B. Da Vinci, C. Michelangelo.
Evet, C olmadığını düşünüyorum. Michelangelo hatırladığım kadarıyla heykeltıraş. Çok meşhur heykelleri var. Donatello ile ilgili tam bir fikrim yok. Da Vinci'nin yaptığı o meşhur çizimlerin bazılarında kanatlarla ilgili bazı çizimlerin olduğunu da görmüştüm. O yüzden Da Vinci olduğunu düşünüyorum. Donatello bu işleri yapan bilmediğim bir adam mıydı acaba? Orada tereddütüm var. Ama dünyaca ünlü resimlere de imzasını atsaydı herhalde tanırdık Donatello'yu. Ben Da Vinci demek istiyorum.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.